Bu çok güzel. Ama ben bunu kabul edemem.
Biliyorum korkuyorsun. Yani bu yaşadıklarımızdan sonra ailenin tepki vermesinden, yanlış anlamalarından korkuyorsun. Ama bunda yanlış bir şey yok ki. Yani bu sadece küçük bir hediye.
Peki neden? Yani nereden geldi aklına bana hediye almak?
Benden sana bir hatıra kalsın istedim. Bir teşekkür. Hem bir gün sen de benim gibi kaybolursan eğer kendi adını hatırlaman için.
Peki. Yani madem senden bir hatıra,
Takmayacak mısın?
takayım tabii. Neyse daha sonra taksam daha iyi olacak sanırım.
Ay ben şimdi babaannem oluyorum.
Vallahi öyle olacaksın. İyice kocadın sen yalnız kız.
<laughs> Cevdet ayıp ama. Aman kocayalım. Torunumu sağlıkla kucağıma alayım da ben başka bir şey istemiyorum. Cevdet, tuhafiyeci kapatmış mıdır ki?
Ya bu saatte tuhafiye mi kalır anneciğim? Mustafa çoktan kapatmıştır. Ne yapacaksın tuhafiyeyi?
E yün alacağım, düğme alacağım. Hırka, patik örmem lazım torunuma. Ay ne renk alsam ki? Kız mı olur acaba?
Kız tabii. Adı da Hanife Su.
Ya ne bakıyorsunuz? Alsanız da şu elimdekileri.
Ver babam ver.
Ne oldu? Bir şey var sizde. Ha? Ne oldu? Doğru söyleyin. Kötü bir şey mi var? Ha Dilan'a, Dilan'a bir şey mi oldu yoksa?
Ay yok ayol yok. Otur hele şöyle. Gel, gel baba gel. Otur şöyle.
Ya ne oldu?
Gel otur.
Ne oldu ya? Kötü bir şey mi var? Söylesenize.
Dede oluyor. Seyit Efendi, dede.
Ne? Nasıl? Cevdet! Sahi mi?
Sahi babam sahi.
Oğlum! Oğlum!
Allah'ım. Allah'ım çok şükür, çok şükür bugünlerde gösterdin ya. Oğlum. Oğlum, oğlum gözün aydın. Oh gözün aydın. Kızım, kızım. Oo. Sen kızım benim. Biliyor musun? Sen çok güzel bir anne olacaksın.
Kızım, bak yarın hemen bir doktora gidin, muayene olun bakalım birkaç aylıkmış.
Tamam olur anne, gideriz.
E, Zümrüt'e soralım onu. En iyisini o bilir.
Aa bak o da gelemedi. Dur bir arayayım onu.
Ali'den haber var mı Özcan?
Evden ayrıldı. Zümrüt denen o kızın yanına geri döndü.
İyi. Gözünüz üzerinde olsun.
Hayırdır teyzeciğim? Kimeydi o talimat? Yine neyin peşindesin?
Hayatını kurtarmış da bilmem ne. Laf. Öldürmek istedikten sonra.
Yeter Derya. Şimdi sırası değil. Önce Cihan'ın bir gözünü açsın, sonra her şeyin hesabı sorulacak.
Ne oldu yine? Bundan sonra ona kimse ilişmeyecek. Anladınız mı?
Ne demek oluyor bu?
Duydum babaanne. O kızla artık kimse uğraşmayacak.
Oğlum, senin kulağın söylediğini işitiyor mu? O kız kardeşini öldürmek istedi.
Öyle olsaydı bugün hayatını kurtarmazdı babaanne.
Yalan! Nasıl inanırsın buna? O kız oynuyor işte, görmüyor musun?
Oyun falan yok. Sen de.
Hareketlerine dikkat et. Az önce ne yaptığının farkındayım.
Ya ben ne yapmışım? Ha, belli. Bana karşı da doldurmuş o kız seni.
O bir şey söylemedi. Ben gördüm Fırat. Merdivenden düşerken onu tutabilirdin. Ama tutmadın. Son kez söylüyorum. Ona ilişen karşısında beni bulur. Söyle Kerem. Buldunuz mu görüntüleri? Ne demek silinmiş? Kim yok etmiş görüntüleri? Tamam. Hemen bulun. Hemen.
Ne yaptın yine sen? Niye elin kolun rahat durmuyor oğlum senin?
Ya baba, vallahi ben bir şey yapmadım.
Allah'tan baban var senin. Görüntü işini hallettim. Çocuklar yok etmişler. Hadi geçmiş olsun.